Merhaba arkadaşlar. Orhun'un Hira'ya evlilik teklifi etmesini istiyorsanız ve ayrıca Zerrin ile Afife'nin cezasını bulmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Orhun, Hira'ya evlilik teklifi mi edecek? Gerçekleri kim Orhun'a söyleyecek? Hira evlilik teklifini kabul edecek mi? Aziz ve Elif aşkı başladı mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Esaret dizisinin yeni bölümüne geçelim. Esaret dizisinin yeni bölümünde Orhun, Sahra ile güzel anlar biriktirmeye devam edecek. Çünkü Orhun, Sahra'yı evladı gibi görüyor. Ama Orhun gerçekten de Sahra'nın kendisinin gerçek evladı olduğunu bilmiyor. Hira ve Afife de gerçekleri gizlemeye devam edecek. Hira'nın gerçekleri söylemesi için biraz daha zamana ve güvene ihtiyacı var. Çünkü Hira zor zamanlardan geçti ve Hira'nın Orhun'a yeniden güven duyması için Orhun'un daha fazla çabalaması gerekiyor. Orhun da bu süreçte Sahra hakkındaki gerçekleri bilmemesine rağmen ona babalık yapmaya başlayacak. Çünkü kader Orhun ile Hira'yı her defasında bir araya getirecek. Yani anlayacağınız Hira ile Orhun yeniden kavuşmak üzere olacak. Çünkü önümüzdeki bölümde tüm gerçekler ortaya çıkacak. Peki Sahra'nın Orhun'un kızı olduğu gerçeği nasıl ortaya çıkacak? Hemen bu soruya da yanıt verelim. Gerçekleri ortaya çıkaracak kişi Hira olacak. Çünkü Hira, Orhun'a güven duymaya başlayacak. Ve Hira, Orhun'un babalık hakkını elinden alamam diyecek. Bunun sonucunda Hira, Orhun'a tüm gerçekleri anlatacak. Orhun ise sonunda tüm gerçekleri öğrenecek. Bu gerçekleri öğrenen Orhun yeniden Hira'ya evlilik teklifi edecek ve onunla evlenmeye çalışacak. Bunun sonucunda ise Hira ve Orhun önümüzdeki bölümde dillere destan bir düğün yapıp evlenecek. Aziz ise sonunda Elif'e aşkını itiraf edecek. Çünkü Aziz, Elif'i canından çok seviyor. Bu nedenle de Aziz, Elif'e evlilik teklifi edecek. Elif ilk başlarda Aziz ile evlenmeyi kabul etmese de sonrasında onunla evlenmeyi kabul edecek. Çünkü Elif de Aziz'in temiz bir kalbe sahip olduğunu anlayacak. Böylece Aziz ve Elif de evlenip çok mutlu olacak. Ama Ece ve Suzan yüzünden çifte kumrularımız birçok zorluk yaşayacak. Hatta Aziz ve Elif ayrılmanın eşiğine kadar gelecek. Peki sizce Orhun, Hira'ya evlilik teklifi mi edecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.